Sponsorum olan Kabasakal üzerinden Knight Online ve birçok kategorideki oyunlardan güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bana destek olmak için aşağıda bulunan referans numarası ile kayıt olabilir, bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Öyle hesaplamamak lazım.
Tamam ama bizdeki ortalamayı bir hesapla. Aha yeni silahlar gelmiş harbiden. Dur izleyelim şunu dur.
Aç aç aç.
otuz saniyelik video, yarrak bir video.
Ne bir çeksene kamerayı saat işte. Bir yeri çek ama ufak ufak bir şey yap.
Oğlum bir şey yok ki. Ananı sikeyim yalnız güzelmiş ha.
Nasıl bir şey yok?
Kalkan malkan.
Oğlum asas nerede asas?
Dur bekle bir kendi kameramı şey yapayım. Şöyle yapayım. Bu kadar mı amına koyayım?
Ha.
E oğlum asa bıçak yok orada.
Bıçak yok.
Asası unutmuşlar kanka.
Sikerim he.
Bu ne? Bu asa muhtemelen.
Kanka bu Warrior'un ya da Mage'nin yüksek ihtimal. Mage'nin bu herhalde değil mi?
Asa gibi duruyor makinedir.
Kanka bu Spear lan herhalde.
Pure böyle olmaz oğlum.
Aksa da benziyor ki. Balta da olabilir bu amına koyayım. Bu ne amına koyayım ya? Bu nasıl teaser? Bu ne peki?
Devam et. Bu staff bok gibi.
Anka kuşu. Phoenix bu. Bu ne?
Bize geç geliyor yayın.
Bu ne dayı? Unicorn ne unicorn? Bu acaba bıçak mı, burayı mı saplıyoruz? Bu ne amına koyayım? Aha bıçak buradaymış lan bro.
Hani?
Bak şu. Durdurdum.
E oğlum bu yanmıyor. Bunda niye görsel yok?
Yılanlı mı lanlı böyle değişik bir şey. Ne bileyim amına.
Güzel yapmışlar da şeyi yok. Görsel yok aga silahta ya. Yanıyor mu bu acaba, artı dokuzları mı bunlar? sekizleri mi?
Bu ne peki? Asa mı bu? Bu ne amına?
Staff o, staff o, staff, staff, staff.
He staff. Mantıklı.
Ya da Warrior'un silahı bilmiyorum.
Aha bu spear. Spear burada. Tekel muhtemelen lan bu.
Sana bir şey diyeyim mi? Kalkanı hariç hiçbirini beğenmedim.
Kalkan çok güzelmiş ama baksana şuna amına.
Kalkanı var ya, muazzam yapmışlar.
Kalkan harbiden iyiymiş.
Kalkan müthiş.
Acaba nasıl görev verecekler sahip olmak için? Bilmiyoruz ki.
Görev değil de chat özellikleri ne acaba? O önemli. Silahlarda nasıl bir özellik var? En önemlisi o.
Murat peki bir şey diyeceğim. Bunun Jamadar olma ihtimali ne sence?
Şu kafanın mı?
He bak Jamadarların hep böyle pençe gibi oluyor ya.
Var. Evet var. Zaten job kalmadı ki. Bir asas olabilir o.
Jamadar zaten o. Aynen aynen belli Jamadar'a benziyor. E bunun net bir tarih marih bir şey yok mu amına? Tahminen söylüyorum Şubat, Mart. Her bizimkiler ne kadar sever götünden atmayı amına.
Oğlum o çok iyiymiş lan o Jamadar.
Kanka bak on numara yorum var Murat, tam senlik. Ben zaten yeni server bekliyorum. Açılırsa girer alayını dağıtırım. İstediğim farma otururum. Eski serverlarda otuz bin vermek kerizlik. İlla gelecek o server. Bekle kardeşim sen. Kesin gelecek.
Ne
Adam şu an
Biraz daha bekle.
anlatıyor bu?
geldi. Birazdan res gelecek.
He, daha yeni serverlara Krowaz gelmemiş, Bifrost gelmemiş, bir sikim gelmemiş. Hala diyorlar ki bana yeni server.
Ne anlatıyor bu?
Unic
İki buçuk yıldır bekliyoruz.
Unicorn ne işe yarıyor kanka bilmiyorum ki. Bu ne amına? Bu ne olabilir oğlum? Bundan bir sikim olmaz ki.
Harbiden bu at kafası ne?
Ne bileyim.
Şu ne ya?
Bow olmasın o?
Umut geri gelsene, o uçan bir şey var kırmızı. Çok
Evet o
Kanka
merak ettim onu.
o bence bow kanka.
ben bu diğer oyunlardan biliyorum. Bu Phoenix de bu Bow olabilir.
Oğlum bu çok güzel değil mi ya?
Mantıklı.
Evet bov bu bov. Umut mantıklı.
Bir, bir bakmışsın Domenico artık okçu olmuş amına koyayım. Uzaktan <laughs> sıkıyor.
Haydi.
Oğlum çok iyi yapmışlar lan bunu.
Bir de bu crossbow'muş. Ananı avradını sikeyim. Ama bunu çözemedik. Bunun ne olduğunu hakkında hiçbir fikrim yok dayı. Aleykümselam Melih, hoş geldin. Bu ne dayı? Bunu bana biri açıklasın ya. Bu ne amına? At staff. E oğlum staff var.
Kanka bow işte baksana. Arkasına baksana amına koyayım.
Bu da mı bow amına koyayım?
Bildiğin crossbow.
Öyle bov mu olur oğlum? Nereden tutacak bovu? Ok nereden çıkacak?
Ha yok yok. Bende biraz şey geldi ya. Delay'li geldi de.
Bak.
Bov, bov olamaz o. Bov olamaz o. Asas'a geldi.
Bence şu staff. Staff olan bu.
Staff bu evet.
Assassin ki şurada dur. Kanka o kadar şey bir video yüklemişler ki ileri geride yapamıyorum amına.
Kanka Asas'ınki neden yanmıyor? Asas'ınki neden parlamıyor?
Kanka böyle Assassin ki yılanlı mulanlı bir bıçak.
Bok gibi lan. Yansa güzel.
Ya oğlum yanar daha bekle amına.
Acaba yanıyor mu? Kalkan üstünden iyi bence chat.
Şu, şu da Jamadar. Jamadar da güzel oğlum.
Yamadar'ı süper yapmışlar.
Jamadar da iyi bir şeye benziyor. Aks o. At kafası club olabilir. Club mı? Böyle club mı olur amına? Bence bu staff olur. Şu şey olur. Şu aks olabilir gibi geldi de bu da aksa benzemiyor ki dayı. Hamur at, o at kafası.
Aks değil kanka o staff o şu an baktın.
E bu ne Muro? Şunu bana açıkla. Bu ne amına koyayım?
Hangisi? O at kafası mı?
He bu ne amına? Tipe bak.
Kanka bu ok olamaz. Neden biliyor musun? Eline taktığını düşün. Ok nereden çıkacak?
Yok, kanka ok kesin bu. Ok kesin bu. Duruşundan belli.
Evet ok bu. Çok iyi yapmışlar bu arada.
Ama şu. Dur bakayım chat'tekiler ne diyor buna?
Aa o at kafası ne olabilir biliyor musun? Tak bakayım. Bunu Priest diğer eline takabilir mi sence?
Ne olabilir? O şey gibi mi? Smite Hammer gibi mi yani?
B P Priest'ler mesela iki item takıyorsun. Onlardan olabilir mi chat? Çift item olabilir mi bu?
Reislerin eline at kafası club. Ya böyle club mı olur oğlum?
Ya Lugia Fang gibi düşün.
Mace falandır işte.
Atın burnu yere değer amına.
<laughs>
<laughs> Iron Impact tarzı bir şey mi bu?
Tamam da neresiyle vuracak bu kanka? Nasıl Iron Impact tarzı olacak ki bu?
Şimdi bir dakika bir dakika. Önce sayalım. Neleri bulduk. Buna ne dedik? Bu axe dedik değil mi? Axe gitti. Crossbow gitti. Şurada. Şuna geldik. Bıçak gitti. Bu neydi? Buna staff gitti. Spear gitti. Kalkan gitti. Jamadar gitti. Başka bir şey var mı? Yok. Kanka bir tek club kalıyor.
Oğlum Jamadar çok...
Harbiden bir tek club kalıyor.
Umut, Jamadar'a gelsene bir. Jamadar'a gel bir.
Geldim.
Bak kanka bu Jamadar gerçekten güzel. Niye biliyor musun? Bunu hayal et, koluna takacak ya sağdan.
Kanka şurası sağda olacak.
Kafası dışarı gelecek. O aynen.
Kafa dışarıda olacak aynen.
Kafa dışarıda olacak. Aynen öyle. At kafası.
Çok şekil olur he.
Bunlar niye bugün böyle atlara <laughs> kafa koymuş?
Ne bileyim amına. Bak bunda da at kafası var. Bunda ne kafası? Yarramın kafası var bunda. Bu ne amına?
Kalkan çok iyi ama. Chat yorumları alalım.
Kalkan güzel. Kesin mi bunların geleceği?
En beğendiğin ne oldu Umut?
Metincan şey paylaşmış oğlum. Knight Online Official paylaşmış.
En beğendiğin ne oldu?
Kanka en beğendiğim benim şey. Crossbow.
Benim kalkan. En beğendiğim.
Şuna baksana oğlum. Bu ne avradını sikeyim.
O crossbow'dan evet, crossbow en iyisi, sonra kalkan. Doğru söylüyorsun.
Kalkanda köpek suratı mı var? Köpeğe de benzemiyor ki amına. Bu ne be? Leopar. Allah Allah. Crossbow değildir ya öyle crossbow. Kanka bu. Bow bu. Crossbow mu bilmiyorum ama bow kesin bu.
Doğru doğru baba.
yüzde yüz.
Yüzde yüz o, evet. Oku şu aradan atacak işte kanka.
Siyah link atsana bir Umut.
Şu desen var ya Umut.
Beyler.
Kafanın üstündeki desen var ya.
Aynen.
Oku oradan atacak.
İsteyenler alsın linkleri. Asas'ın elindeki efsane mi? Şu mu? Yılanlı olan mı?
Assassin'ki çöp olmuş ya.
Ben bu bıçağı beğenmedim. Yalan yok.
Hiç beğenmedim.
Ama şeyi beğendim, Jamadar'ı. Bu leş.
Ama yanması da önemli Umut. Acaba nasıl yanıyor bilmiyoruz ki o item.
E, o da doğru. Raum gibi sarı yanıyordur ya bu. Sarı yılanlar falan var ya.
Oğlum yılan mılan çok pis olmuş ben. Yılan ne ya?
Bu ne olmuş amına koyayım harbiden. Ama bu çok tatlı. Bunun yanına bir tane chardon koyacaksın. Ananı sik. Yemin ederim Kukri daha iyi bu bıçaktan.
Evet evet bu çok iyi olmuş.
Videonun altına Korece konuşan abinin video linkini mi spamlayalım? Kanka hiç gerek yok. Yeni silahlar gelmeden Türkleri banlamasınlar amına. Dagger hiç yaratıcı olmamış. Ben de hiç beğenmedim bunu ya.
Şu spear de mesela çok baştan sağma olmuş bence.
User joined your channel.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Şu spear de baştan sağma yani. Saçma sapan dümdüz spear amına. Bu ne?
Evet, çok saçma bir spear olmuş bu da. Şeye benziyor.
Kalkan güzel.
Bir gelsene o spear'a. Geriden geliyor bize.
Ne? Geldim.
Chat fark ettiniz mi? Yani bu itemi kim tasarladıysa gerçekten onun kafasını. Abi Scorpion Side'ın aynısı değil mi bu? Bana mı öyle geldi? İtemi takıp can dolduruyorlar ya, vuruyorlar A O canı.
He biliyorum.
Aynı lan, aynı. Aynısı lan.
Benziyor bu arada.
Üstüne bir tane kuş koymuş amına koyayım, o kadar.
Bu kuş bir de olacak mı? Belki görsel için koymuş şu anda. Çünkü mesela bak bunda da yılanlar hareket ediyor amına. Bu görsel için de olabilir yani. Sadece bu bıçak, bu yılan mılan öyle şov amına.
Yok canım, şov değildir o. Ne gösteriyorsa odur.
Dota iki Phantom Assassin'in Spear'inin aynısı. Harbiden benziyor lan.
Ya D DKC'de de crossbow hareket ediyor ya sürekli.
Yanması önemli ya. Acaba nasıl yanıyor?
Animasyon koymuş olabilir.
Ama bu benim hoşuma gitti. Harbiden bu bir de kalkan çok güzel.
Kanka kalkan, ok, weapon breaker. Gerisini at çöpe.
Aynen gerisi leş.
Ama sana söyleyeyim mi?
Ama şu at kafası ne çıkacak çok merak ettim amına koyayım ya.
Ben de merak ettim. <laughs>
Sikeyim böyle itemi. Bu neymiş? Şu şu. Bu çok güzel duruyor harbiden. Bir de bunlara muhtemelen pasif skill ekleyecekler. İşte yüzde bir ihtimalle tutar mutar bilmem ne muhabbeti.
Kanka bunların özelliği önemli. Şu an tiplerinin hiçbir önemi yok. Yani mesela bugün on M'de takıyorsun değil mi? Kanka dokuz şart takıyorsun. dokuz V B takıyorsun. on Weapon Breaker takıyorsun.
Aynen.
Yani bunun şu weapon'un özelliği V B ile aynı mı olacak sence?
Bence bir tane pasif skill gelecek. Yüzde bir ihtimalle tutar mutar muhabbeti.
Kesinlikle başka bir özellik olmazsa zaten bu itemler bir işe yaramaz ki. Sadece görüntü için takar mısın sen item? Benim hatam yükselmese ben takmam görüntü için.
Bak ne demiş. Dagger'daki yılan ayrıntısı zehir vurması. Skill gibi silah zehir vuracakmış. Sanmıyorum.
Mantıklı.
Link atmak serbestmiş. Şu asasa bir bakın. Ne, ne, ne asası lan? B F silahından dandik olacağı kesin. Eğer daha iyi olursa yeni serverlara gelmez.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.